Servo motoru Bluetooth üzerinden kontrol etmek için şöyle bir uygulama kullanıyorum arkadaşlar. Buradan servo motor kontrolüne geçiyorum. Gördüğünüz gibi bağlantı yok diyor. Sinyal yanıyor. Buradan cihazı seçiyorum. HC06'yı işaretlediğim anda artık bağlantı hazır arkadaşlar. Bunu da şuraya koyayım. Beraber görelim. Açıyı değiştirdikçe. Şu anda açımız 0 ve bu şekilde duruyor. 45 derece, 90 derece, 135 derece. Tekrar sıfıra getiriyorum. Ayrıca şuradaki sürgüden de faydalanarak açıyı istediğimiz değere getirebiliyoruz. Şimdi bir de böyle deniyorum arkadaşlar. 45 derece, 90 derece, 135 derece, 0. Takip etmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.